Öyle bir şeye gel.
Ne demek, ne demek?
Ne varsa diyorsun ha.
Ne varsa hazırda, ne varsa bak tavukları.
Anne kolay gelsin.
Heh.
Geç gel çık.
Er,
Tavukları kaçırmayalım.
Maşallah maşallah. Sen bu horozu senden almadıydı değil mi?
Yok benden almadı.
Cez cezalı.
şeyden, cezalı.
Cezalı.
Baba bir kere de şunları da çekiver o zaman.
Ve Veysel emmi.
<laughs>
Veysel emmi'den mi aldıydın?
Yok, o, o bir de bir. Bak bak bunları da çekiyor, bak bunları besliyor bak.
Ha.
Erkan Bey bunlar.
Sasolarımız arkadaşlar bunlar. Saso etlik yumurtalık. O tam bunların yeri biliyor musun bura?
Oo.
Vallahi tam bunların yeri.
Bunlar ne zaman biliyorsun sen ya?
Ne zaman, ne zaman aldıydın?
Bunları ziraatçı aldım ben.
Bunlar şimdi yumurtaya geldi bunu.
Ceza, ceza, ceza
Ceza, ceza üstüne ceza. Yavaş
Yok.
Erkan Bey.
Yok o önemli, o önemli değil oradan alman
kafanı, kafanı.
Bak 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 bak.
da. Bunlar çok küçükmüş ya. Şimdi ya da kaç yıl oldu bunlar alı?
<laughs> İki ay.
Abi bizdekiler iki aya kadar yumurtaya geliyor ya.
Kaçara aldıydın dayı?
Çok ufak almış bu ya. Kaça aldın bunları?
Yüz lira.
Çok ufak almışım ya.
Erkan Bey bunlara bak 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 bak.
Dayıcım senin adın neydi?
Mustafa Aytekin.
Mustafa Aytekin, unutma bir de.
Çaylaklar köyü burası işte bak Çaylaklar köyü.
Bunların yeri güzel. Bunlar, bunların yeri güzel.
He?
Bunlar
Ha.
Girişteki ilk ev dedik.
İlk bak birinci ev.
Birinci ev.
Birinci ev.
Tamam.
biraz aradık, biraz bulduk ama
Ya siz Çaylaklar. Ya bu Taşköprü'nün en iyi köyü burası ya. En iyi. Şu şirinliğe bak, şu meyveliğe bak. Şu.
Erkan Kırhoğlu o köy diye benim köyüm en iyi diyor.
Biliyor. Ya.
Ben Avşarlıyım. Ben de Avşar en köy en iyi köy.
Av, Evşar'a, Evş, Avşar, Avşar ikiye gel de Kırka'da su yok ki.
Avşar'a. Niye yok?
ne diyorsun? Niye bizim su nereden geliyor?
Ya bol şeyin suyu yok sizin oradan.
Bol bol su bol. Allah'a şükürler olsun.
Nereden geliyor?
Ya nereden kendimiz
Sulama, sulamayı konuş.
tam sulama da var. Irmak, ırmaktan arı yerin altından otuz kilometre yukarı yaptırıyoruz.
Su, öyle elektriğine geldikten sonra, aha, Kar, biliyorum ben.
Karadere sulama barajı var bizde.
Kara,
Avşar'da.
E şimdi bize Oruklu mu?
Karadere'den bunlara gelmez.
Nerede? Dur.
Gelmez, size geliyor.
Tamam. Bu, bu
Karadere bize geliyor işte.
Size gel. Ya ben,
Hı.
yeni yapılan baraj neydi? Oluklu mu?
Op, Oplucak mıydı?
Ha, onun, o bizim orada şimdi.
Oplucak.
İki gün sonra her yer ganimet.
heh. Şu anda, şu anda, şu anda konuşalım.
Şu anda e, şu anda iteklemeyle gidiyoruz.
Baba, bir dakika bak.
Ha, baktım.
Yunus Bey, Yunus Bey.
Buyurun.
Bak, öyle arama darama yok.
Hah.
Barajın suyu bak, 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 bak nereden akıyor, bak ileriye bak. Nereden akıyor barajın suyu. Böyle gezme, dolaşma yok. Çaylaklar Taşköprü'nün birinci köyü.
Maşallah.
Ha, yapıyor ki ha.
Ha, ha, gördün mü?
Ah.
Dayım sen nereden emeklisin?
Devlet Su İşleri'nden,
O yüzden
Buradan mı?
de, Kastamonu'dan.
Kastamonu'dan.
Kastamonu Devlet Su İşleri'nden.
Ha.
baksana o yüzden yapmış her yeri.
Bak, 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 bak. Barajın suyuna bak, bak, bak. Görüyor musun? Koy bunu Metin, bunu.
Hangi barajdan geliyor bu?
A Asar Göleti'nden.
Asar'da.
Heh. Şimdi kapat elinde istediğin zaman aç. İstediğin